Elimden tut, yoksa düşeceğim. Yoksa bir bir yıldızlar düşecek, eğer şairsem. Beni tanırsan, yağmurdan korktuğumu bilirsen, gözlerim aklına gelirse. Elimden tut, yoksa düşeceğim. Yağmur götürecek yoksa beni. Geceleri bir çarpıntı duyarsan, Elaç telaş yağmurdan kaçıyorum. Saray burnundan geçiyorum. Akşamsa Eylülse ıslanmışsam beni görsen belki anlayamazsın. İçlenir gizli gizli ağlarsın. Eğer ben yalnızsam, yanılmışsam elimden tuz. Yoksa düşeceğim. Yağmur götürecek yoksa beni.